Merhaba arkadaşlar, ben Erdinç Yıldırım.
Merhaba, ben de Kadriye Yıldırım. Bugün birlikte kahkaha yogası yapacağız. Kahkaha yogası ne işe yarar? Önce biraz onu konuşalım. Bedenin bol oksijene ihtiyacı var ve bunu en güzel diyafram nefesiyle alıyor. Ve biz kahkaha atarken otomatikman diyafram nefesi almış oluyoruz. Birincisi bu. Dolayısıyla beden oksijenle dolunca hem bağışıklık sistemi güçleniyor, hem stres seviyesi düşüyor, hem de mutluluk hormonu salgılanıyor. Anlayacağınız kahkaha yogasıyla çok basit bir şekilde bütün bedeninizi şifalandırabilirsiniz. Burada önemli olan şey şu, aslında bu bir grup çalışması. Fakat şimdi online ya da işte YouTube videosunda birlikte olamıyoruz. Siz bizi izliyor oluyorsunuz. Bu yüzden de o etkileşimi ve sinerjiyi yaşayamıyoruz. Bunu kırmanın en güzel yolu sizlerin biz ne diyorsak birebir yapması ve bunu istekli bir şekilde yapması. Bunu yaparken bir sürü sesler duyabilirsiniz. Bu ne saçmalık, rezil olurum vesaire vesaire gibi. Lütfen bu seslere rağmen yapın. Sonra faydasını ve keyfini hissedin diyorum. Bu kadar yeter. Var mı başka bir şey Erdinç?
Yok, başlayabiliriz.
Tamam. Bir de beynin hayal ve gerçek ayrımı yok. Dolayısıyla kahkaha yogasında 4 aşama var. Bu aşamalarla önce sahte kahkahalarla bedeni gerçek kahkahaya hazırlayacağız. Bunları istekli ve birebir yaptığınızda beynimiz artık bunun gerçek olduğuna inanıp gerçekten kahkaha atmaya başlayacağız. Şimdi başlarsak kahkaha yogası Hintli bir tıp doktoru olan Madan Kataria tarafından geliştirilmiş bir uygulama. Dolayısıyla da burada 4 aşama oluşturmuş. Birinci aşamada alkış var. Buyurunuz Erdinç Bey.
Evet, şimdi ben size alkışı göstereceğim. Nasıl alkışlayacağız? Günlük hayatımızda genelde böyle alkışlamaya meyilliyiz. Ama kahkaha yogasında eller birbirlerine tamamen vuracak şekilde dik ve paralel olacak. Bunun sebebi buralarda akupunktur noktaları olması ve onları aktif hale getirmek istiyor olmamız. Dolayısıyla böyle alkışlayacağız. Hep beraber yapalım. Evet, çok güzel. Şimdi bu alkışımıza bir ritim katacağız. Ritmimiz 1, 2, 1, 2, 3 olacak. Gösteriyorum. Benimle birlikte yapın. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Çok güzel. Şimdi bu ritmimize ses ekleyeceğiz. Ses eklememizin sebebi diyaframımızı da aktif hale getirmek. O da bu şekilde olacak. Yapıyorum. Hep birlikte yapalım. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, Ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Evet, çok güzelsiniz. Aynen bu şekilde. Bunu ilerleyen zamanlarda kullanacağız. Yeri gelince anlatacağım size.
Teşekkür ederiz. İkinci aşamaya geçelim. İkinci aşama nefes aşaması. Diyaframımızı çalıştırarak nefes alacağız. Zaten bütün faydayı da bu sağlıyor diyebiliriz. Bunun için birkaç doğal pratikler yapacağız. Birincisi öksürelim mesela. <coughs> Elinizi de karnınıza koyun, alt karnınıza. Hissedin. Aslında öksürürken biz doğal olarak diyafram nefesi alıyoruz. <coughs> Çok iyi. Çok güzel. Görmüyorum ama yaptığınızı hissediyorum. Evet, ikinci uygulama. Sağ elimizle timusa biraz vuralım ve bedenimizi canlandıralım. Ve bunu yaparken nefes alalım. Yine diyaframdan göbeğimizi şişiriyoruz. Burundan nefes alıyoruz. Tutarken A sesiyle nefesimizi ağızdan vereceğiz. A ve göbek içeri gidiyor. Çok güzel. Bir daha yapalım. Bunu yapamayan, zorlanan varsa lütfen bir elini karnına koysun. Al burundan nefes, şişir karnını. Tut biraz ve A sesiyle ağzından verirken göbeğin sırtına yaklaşsın. A. Çok iyi. Bir kere daha yapalım. Al nefes. Tut biraz ve ver. A. Harika. Diğer bir egzersizimiz. Ellerimizi öne uzatıyoruz ve el içleri yukarı bakıyor. Şimdi burada burnumuzdan nefesimizi hep burundan nefes alarak karnı şişirmek. Verişimizde her zaman ağızdan nefesi verirken karnımızı sırtımıza yaklaştırmak. Tamam. Şimdi ellerimiz öne uzanmış, el ayaları yukarıdayken nefes alıp ellerimi yumruk yapıp çene altına getireceğim ve orada nefesimi tutacağım. Ondan sonra nefesimi vererek ellerimi eski haline getireceğim. Tamam. Evet, yapalım hep beraber. Uzattık elleri. Eller üste bakıyor. Al nefes. Getir elleri çenenin altına. Tut, tut, tut ve ver nefes. Verdiğinizde karnı sırtınıza yaklaşsın. Her seferinde daha derinleşin. Bir daha yapalım. Al nefes. Getir elleri çenenin altına. Tut nefesi. Tut, tut, tut ve ver.
Çok güzel. Şimdi nefesi verirken kahkaha atarak veriyoruz. Tekrar elleri uzattık. Al nefes. Getir çenenin altına. Tut, tut, tut ve kahkahayla ver. <laughs> Çok güzel. Bir daha yapalım. Al nefes. Tut, tut, tut ve kahkahayla ver. <laughs> Çok iyi. Diğer bir egzersizimize geçelim. Dizler kırık, hafif öne eğiliyoruz. Ve bu pozisyondan nefes alarak havaya kalkıp elleri havaya kaldıracağız. Bu aşamada nefesimizi tutacağız. Sonra ellerimizi aşağı bırakırken nefesimizi de bırakacağız. Tamam. Evet, pozisyondayız. Al nefes. Tut, tut, tut ve ver. Çok güzel. Tekrar eğil. Bu pozisyonda da otomatik diyafram nefesi alıyorsunuz. Evet. Nefes alarak kalk. Tut, tut, tut ve ver. Şimdi verirken tekrar kahkaha ile veriyoruz. Eğil, pozisyonu al. Al nefes. Tut, tut, tut ve ver kahkahayla. <laughs> Çok güzel, bir daha. Al nefes. Tut, tut, tut ve kahkahayla ver. <laughs> Güzel. Nefes içinde bu kadar egzersiz yeterli. Geçelim üçüncü aşamaya. Çocuksu sevinçler dediğimiz aşama. Buyurunuz Erdinç Bey.
Evet, çocuksu sevinçlerimizi şu şekilde yapacağız. Benle birlikte tekrar edin. Çok iyi, çok iyi, hey. Çok iyi, çok iyi, hey. Çok iyi, çok iyi, hey. Evet, bunu birazdan ilk bölümde size gösterdiğim ritimle birlikte yapacağız. Birleştireceğiz. Yani çocuksu oyunlarımızın aralarında bunu yapacağız. Neyi yapacağız? Gösteriyorum. Birlikte yapalım. Çok iyi, çok iyi, hey. Çok iyi, çok iyi, hey. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Bu iki kombinasyonu birazdan yapacağımız oyunların arasına yerleştireceğiz. Buyurun Kadriye.
Teşekkür ederim. Evet, geldik dördüncü aşamaya, çocuksu oyunlar aşaması. Bu aşamaların hepsi bedenimizi yalancı kahkahadan gerçek kahkahaya hazırlıyor. Lütfen hep bize eşlikte kalın. Selamlamayla başlayalım. Tamam, buyurun.
Evet, Kadriye videonun başında anlatmıştı. Hintli doktorun bulduğu bir yöntem kahkaha yogası. O yüzden ona da selam göndermek ve uygulamamıza başlamak babında Hint selamıyla başlayacağız. Namaste. Bu selam şu anlama geliyor. Ben ve sen biriz. Ben ve sen bütünüz. Ben ve sen eşitiz. Şimdi önce ekran başında birbirimize, Sonra yanımızda her kim varsa ona ve çevremize selam vereceğiz ve bunu yaparken kahkaha atacağız. Yanınızda hiç kimse olmaması önemli değil. Ekrana bizlere verin, sağınıza solunuza verin ve imajinasyon yoluyla vermek istediğiniz birileri varsa onlara selam verin. Doğaya, evrene size kalmış. Başlayalım mı?
Başlayalım.
<laughs>
Evet. <laughs> Güzel.
Şimdi ne yapıyoruz? Biraz önce söylediğimiz aralarda yapacağımız şeyi yapıyoruz. Çok iyi, çok iyi, hey. Çok iyi, çok iyi, hey. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha.
Süper. Şimdi tokalaşalım.
Tabii.
İkinci egzersizimiz. Evet.
Evet, normal tokalaşıyoruz. Günlük hayatta yaptığımız gibi. Ama ne yapıyoruz? Buna tabii ki kahkahayı ekliyoruz. Yine önce ekran başında, sonra varsa yanımızdaki birileriyle ve etrafla tokalaşıyoruz.
Yapıyorsunuz değil mi? Lütfen yapın. Deli işi demeyin, yapın. Bak bunlar işi toparlıyor. <laughs> Değil mi Erdinç Beyciğim?
Tabii. <laughs> Çok iyi, çok iyi, hey. Çok iyi, çok iyi, hey. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha.
Harika. Şimdi biraz da kızalım. Hazır stresli evde geçen <laughs> günlerimiz anısına biraz kızıp rahatlayalım.
Evet, tartışırken normalde ne yapıyoruz? Elimizi karşımızdakine uzatıyoruz, işaret parmağımızı biraz tehditvari. Yine aynı şeyi yapacağız ama nasıl? Tabii ki kahkahayla. Önce yine ekrandan birbirimize, sonra yanımızdakine, sağımızdaki, solumuzdakine veya zihnimizdekine. Başlayalım. <laughs>
Evet.
Evet. Çok iyi, çok iyi, hey.
Hey.
Çok iyi, çok iyi, hey. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha.
Harika. Şimdi böyle hata yapınca mahcup oluruz, utanırız vesaire gibi haller olur ya.
Evet.
O hallerde önce biz kendimize gülelim. Böylece hata yapmayla barışmış olalım.
Evet. O zaman kendimize gülme egzersizi yapıyoruz. Kendimizi gösteriyoruz ve kendi kendimize gülüyoruz. Hadi başlayalım. <laughs> Çok iyi, çok iyi, hey. Çok iyi, çok iyi, hey. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha.
Harika. Şimdi artık bu kadar egzersizden sonra gökyüzünden bir kahkahayı üstümüze giyelim derim. Ellerimiz havadan. Diyafram nefesi alıyoruz. Yine göbeğimizi şişirerek lütfen. Ve yukarıdayken nefesimizi tutacağız. Al nefes. Tut. Şu an evrenden bütün kahkahayı topluyoruz üstümüze ve elbise gibi giyeceğiz nefesi verirken. Haydi giy ve nefesi ver kahkahayla. <laughs> Oo, çok iyi giydik. Bir daha giyelim istersen. Hadi bir daha giyelim. Al nefes. Topla evrenden kahkahayı elbise gibi nefes vererek üstüne giy.
Evet.
Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi, hey. Çok iyi, çok iyi, hey. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha.
Çok güzel. Şimdi bir üçleme yapalım.
Evet. Üçlememiz önce selamla başlayacak. Sonra tartışma yapacağız. Tabii yine gülerek. Üçüncüsü de size sürprizimiz. Başlıyoruz. Hatırlayalım. Önce selam, sonra tartışma.
Beraber yapın.
sonra da biz de taklit edin. Lütfen eşlik edin. Buyurun.
Başladınız mı kopmaya? Biz başladık. <laughs> Çok güzel. O zaman
Çok iyi, çok iyi, hey. Çok iyi, çok iyi, hey. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha.
Süper. Şimdi kış arabası yapalım.
Evet, bu kış arabası son egzersizimiz. Çok soğuk bir havadayız. Arabamızın motoru soğuk, çalıştırmaya çalışıyoruz. Önce kontağı çevirdiğimiz zaman tekliyor, sonra ikili, sonra üçlü derken çalışmaya başlıyor. Tabii arabanın çıkardığı ses ne olacak? Kahkaha olacak tabii ki. Hep birlikte yapalım. Anahtarımızı kontağa soktuk.
Ha!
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 <laughs> Çok iyi, çok iyi, hey. Çok iyi, çok iyi, hey.
Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Süper. Bitti. Değil mi? Bu kadar.
Evet.
Şimdi
daha egzersizlerimiz var ama bir seferde bu kadar yeter. Onları sonraya saklayalım.
Evet. Şimdi bu kadar derken beyni kandırmak için yaptığımız egzersizler bu kadar. Şu an artık gerçek kahkaha atmaya başlayacağız. Biz başlayacağız. Siz de lütfen bize eşlik edin ve ne kadar kahkaha atabiliyorsanız atın. Bütün bedenimiz oksijenlensin. Tamam. Hazırsak başlıyoruz. Evet.
<laughs>
Ay, biri bizi durdursun. <laughs> Ay, evet, çok iyi geldi bize. Biraz silkelenelim şimdi. İnşallah bizim enerjimiz sizlere ekrana yansımıştır. Şimdi küçük bir meditasyonumuz var. Evet, Erdinç gösterecek duruş pozisyonlarını. Ben de sesimle iştirak edeceğim. Evet, normal nefeslerimizi alalım. Bedenimiz bir sakinleşsin. Sakinleşsin. Uzanabilirsiniz. Sert bir zemine. Dizlerinizin altına yastık koyabilirsiniz. Ya da Erdinç'in gösterdiği pozisyonda oturabilirsiniz. Eller, ayaklar açık. Burada önemli olan omuriliğinizin dik olması. Ve bu meditasyon sırasında lütfen diyafram nefesini hatırlayın. İsterseniz iki elinizi göbeğinizin altına koyun. Ve burnunuzdan nefes alıp göbeği şişireceğiz. Ve sonra göbeği sırta yapıştırarak ağızdan nefesi vereceğiz. Lütfen bu nefesle çalışın. Çok güzel. Erdinç gösterdi. Evet. İyice rahatlayalım. Gevşeyelim. Gözlerimizi kapatalım. Bedenimizdeki gergin bütün noktaların gevşemesini isteyelim. Gergin noktalar gevşe, gevşe ve gevşe ve rahatla.
Şimdi burnumuzdan derin bir nefes alarak göbeğimizi şişiriyoruz ve nefesimizi tutarken ayak parmaklarımızı ve ayağımızı iyice sıkıyoruz. Sıkın, sıkın, sıkın. Ve ağzınızdan nefesi verirken göbeğiniz sırtınıza yapışacak ve gülerek nefesi verin ve ayak parmaklarınızı ve ayağınızı rahatlatın. Ayak parmaklarınız ve ayağınız iyice rahatlıyor, rahatlıyor ve rahatlıyor. Derin bir nefes al. Ellerini yumruk yap. Omuzlarınla ve kollarınla beraber iyice sık, sık, sık. Ve şimdi gülerek nefesini ağzından ver ve ellerini, kollarını, omuzlarını rahat bırak. İyice rahatla, rahatla, iyice gevşe ve rahatla. Ve şimdi yine derin bir nefes al. Ve nefesini tutarken boynunu sık, enseni sık, sık, sık ve gülerek ağızdan nefesini ver ve rahatla. Boynunu rahat bırak, enseni rahat bırak, gevşe ve iyice rahatla. Derin bir nefes al. İki elini kalbine getir. Kalp atışlarını hisset ve gülerek nefesi ver. Ve şimdi biraz burada kal. Kalp atışlarınla kal. Yaşadığın için şükret. Bedenin için şükret. Varlığın için şükret ve kendine teşekkür et. Hatta kendimi seviyorum, onaylıyorum ve takdir ediyorum de kendine. Çok güzel. Derin bir nefes al ve nefesini tutarken bir dilek dile ve gülümseyerek nefesini ver. Tekrar derin bir nefes al. Sahip olduğun her şey için şükret ve nefesini verirken gül. Tekrar derin bir nefes al ve dileğin olmuş gibi içinden kahkaha at. Bütün hücrelerin bu kahkaha titreşimini hissetsin. Harika. Ve kendine sarıl. Çok güzel. Ve hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Şimdilik bizden bu kadar. Bizle olduğunuz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.